Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bisikletim Rock'n'Roll BMX'i sizlere tanıtacağım, değil mi? İlk böyle bir hareket bisikleti, kendisi bir BMX. Bugün alındı bana. Benim bir bisikletim vardı. Burak diye bir arkadaşım var. O onu yani bisikletin etti, anladınız değil mi? Değil mi baba? Yani Burak diye bir arkadaşım var, bisikletin etti yani. Şimdi ayıp diye söylemiyorum. O A'la başlayan şeyi de söylemiyorum, o yüzden böyle göstereyim. Şimdi arkadaşlar ilk olarak benim bisikletimin adı Rock'n'Roll BMX. Bu bisikletin böyle gidonu diğer bisikletlerden farklı. Sonra şurada bir zincirlerim var. Şu an elim yağlanır diye dokunamıyorum tabii. Zincirlerim var. Burada böyle pedallarım var.
Pedalları daha büyük bunun tabii.
Güzel.
Şey olsun diye, hakim olabilmek için. Arka tarafta da hareket yaparken üstüne çıkabilmek için yerleri var.
Evet. Şey böyle mesela şuraya çek. Mesela
Onlar daha bisikleti.
hayır, o bisiklet değil. Çiçeklerin olduğu yerde taş var ya.
Evet.
Mesela oraya bunları böyle dayarsanız eğer orada durabiliyorsunuz.
E tabi ama onun amacı o değil tabi.
Ama
Onun üstüne basıp hareket yapabilmen için.
öyle mi?
Evet.
Mesela size bir hareket yapayım mı? Tabii yapışmaz.
Hı.
Bisikleti aldım.
Araba geliyor Emir, kenara geç.
Olsun, her şey.
Hı.
Ne? Vallahi arkadaşlar şunu size belirteyim. Sizin bisikletiniz varsa eğer annenize babanıza benim gibi böyle bisiklet demenize gerek yok. Ben çok sevdim bisiklet. Bu arada şunlar, ben bisikletin şu arka taraflarında iki tane bulunuyor bunlardan. Zincirlerim böyle nereye doğru çevirirsem bisikleti değişiyor. Mesela burada ya bir zincir. Böyle çevirdim, bakın buraya geldi. Sonra buraya arkadaşlar adresinizi yapıştırıyorsunuz. Ama ben yapıştırmam. Burada öyle zincirleri var. Burada da jantları var. Bu bisiklet kaç jant?
20 herhalde.
20 jantmış herhalde. Ön jantı da 20 o zaman.
Hı hı.
O zaman 40 jant bisikletim. Burada çok güzel pedallarım var. Kedi gözüm nerede baba? Kedi gözüm nerede?
Kedi gözü yok bunda.
Öyle mi? Sonra benim bir kez arkadaşlar Çağıl diye bir arkadaşım vardı. Sonra kedi gözünü göstermiştim bisikletin şuradaki var ya. Sonra Çağıl da böyle yaptı. Kedi gözü ne ya? <laughs> Arada böyle hatalar olabilir.
Evet.
Bisikletin şu an anasını ağlattık. Özür dilerim anne. Anneni ara, özür dilerim telefonda. Tamam. Espriye gerek yok. Sonra burada kafe açık mı bu arada?
Hı hı.
Dondurma isteyecektim de yok, gerek yok. Burada böyle ön frenin şeyleri var.
Hı hı.
Arkasında da aynı şekilde şurada arka fren.
Arka fren.
Arka fren hangisi oluyordu ya?
Bu.
Bu arka frenimiz.
Sağ taraf arka. Sol taraf ön.
Bakın arkadaşlar şöyle öğreteyim. Arka fren sizin böyle drift atmanıza yarar ve arka tekeri durdurur.
Hı hı.
Ön fren ise hiçbir şey neye yaramaz. Bir tek ön tekeri durdurur. Acayip şu an şey oldu.
Sıcak evet. Yukarı gölgeye çıkalım gel.
Tamam.
Mola verelim.
Arkadaşlar yorumları 1 yazıyorsunuz. Bisikletimi sevmediyseniz yorumları 2 yazıyorsunuz. Eğer bisikletim ay midem bulandı deseniz de 3 yazıyorsunuz. Ama 1 yazmayı unutmayın. Allah Allah.
Bay bay mı diyorsun yani?
Hayır hayır, buradan çıkarmaya çalışıyorum. Bence bisikletim çok güzel. Uy, kaç kilo bir bisiklet tahmin edemiyorum. Ercan abi orada. Havuza girelim mi? Yağmura falan yakalanırız değil mi?
Hı hı.
Arkadaşlar havuza girelim mi dedim. Bir tane çocuk vardı daha demin. Havuza girmişti. Yağmur başladı ya, yakalandı. Kur'an çarpsın yakalandı.
Hı hı.
Koşa koşa hemen. Ama güçlenmişim ha, değil mi?
Evet.
Sen bunu ne kadar kaldırabilirsin?
Senin kadar işte.
Ya ağır bir bisiklet.
Ağır.
Markasını bir daha söylüyorum. Rock'n'Roll BMX.
Hı hı.
Şuradan kayardım da.
Amerikan malı.
Amerikan. Hani GTA'da nasıl kullanıyorlar ya.
Evet.
Ay çok iyi. Sizlerle beraber kafeye kadar gidelim mi?
Artık pause yapalım.
Yok başla.
Çekimden sonra devam ederiz.
Aynen, görüşürüz.